Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz gençler?
Bugün zombi atak.
Bir atak. Bugün yanımızda Oğuzhan var.
Adamları keseceğiz. Yani topları.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar benim yeni silahım.
Gelin buraya.
Tamam tamam.
Lan. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Gel gel gelme gelme. Gelme.
Ababa.
Kış kış.
Arkadaşlar
Aa, bomba aldı.
Arkadaşlar bomba var bende.
arkadaşlarımıza birilerine yani bulacık arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Baba.
Ben kabul etmeyeceğim artık.
Bomba var. Bak size atar sanarsınız.
Gelme.
Aa.
Help me desem.
Seni korudum.
Gel. Yeah.
Ben kimin koruması olayım? En güçlü silahlar bende çünkü.
Bende molotof var.
Kırmızı, kırmızı. Lan.
Ya.
Oğuzhan bu işler böyle olur kardeş.
Allahu Ekber kanki. Allahu Ekber.
Gel.
Çekilin oğlum buradan. Çekilin çekilin.
Ben
Bu hileyi yapmak yok ama he.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğuzhan şu duvarın içinden geçsene.
level 27'ye geçiyorum. Birazdan.
Allah bela.
Yok. Oğlum Oğuzhan nereye geçtin?
Ya yanlış hileyi açtım da.
Oğlum hile yapıyorsun ya.
Geçtim.
Bu arada arkadaşlar arkadaşımın iyi haçkır, ona açkırlık şeyi yükledim. Ama Mert'e yapmayacağım.
Kendim yüklerim.
Hayır, ölme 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 ölme.
Ben şu an hiçbirinizi koruyamayacağım çünkü ben kendime bakıyorum artık. Sizinle uğraşamam ya.
Vay. Oğlum ölüyor ananı.
Öldün. Ben seni öldürdüm.
Nubi bu.
Help me.
Oğlum çekilin oğlum. İkiniz de öldünüz mü?
Hile zamanı. Çünkü
Oğlum sen bana karışamazsın. Baba bak. Adama bak.
Think Notless neredesin?
Sen buradasın.
benim elim sıkıştı.
Think Notless gitti.
Abi.
Noob Think Notless, Noob Think Notless.
Beyler. Help me. Kafam girdi.
Lan. Allah'ın ceza. Cezanı çekmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar gelmeyin buraya. Arkadaşlar gelmeyin.
Gelme.
Lütfen. Lütfen.
Bulacık nasıl geldin?
Gelme gelme.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekilin oğlum arkadaşımın yanından, ağzınızı burnunuzu kırarım.
Level 27.
Ne oldu lan? Gelme gel.
Kanki bir şey söyleyeyim.
Olsan sen karışma, ben bunları öldürürüm. Bunlar deli zombiler.
Öyle bir zombi ordusu var ki şu an sizinle konuşmaya bile dikkat değilim.
Oğlum benden öyle ya.
Konuşamıyorum.
Allah Allah.
Ulan.
Şimdi bende bıçak var çok kötü. Hepinizi öldürebilirim.
Bomba aldım. Bomba aldım.
Bombamı aldın oğlum. Gel oğlum buraya gel.
Atayım.
Bomba
Ya dönme abi. Abi dönme abi. Abi vurma abi.
Lan abicim yeniden doğmayın bak. Hangi sen level kaçtasın? 27. Ben de 27'yim.
Ben de yedim.
Oğlum yazdınız siz la.
Abicim bütün herkes
Siz kime karışıyorsunuz? Arkadaşlar ben bu oyunu kanalımda bir kere çekmiştim. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Sanki şu an arkadaşlar bana
Lan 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Aa, ölmedim ölmedim ölmedim. Pro Mert asla ölmez. Bu savaş bitmez. Arkadaşlar bu video 14 dakika olabilir. Bunu tekrardan.
Ben de bomba var. Bomba, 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 bomba.
Oğlum öleceğim öleceğim öleceğim. Noob zombiler.
level 28 kanki seni levelde geçtim.
Geldi. Kimsiniz lan? Böyle bomba yersiniz.
Benim de acı biber sosum var.
Kanki geçtim. Level 28.
Bende bir tane daha bomba var.
Bana bak bılacık bılacık bana bak bakayım bu ne? Bu ne?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ta.
Bu arada arkadaşlar
Gelme.
Tinole seni göremedik bugün ya.
Öbür videomuzda ne çekeceğimizi buldum. Kurt oyunu oynayacağız.
Aa arkanda.
Kurt oyunu.
Skort oyunu ne ya? Buraya gelirsiz buraya.
Kurt oyunu diye bir şey var.
Oğlum ne yaptım ben ya? Adamlar. Ver lan. O benim. Aha.
Hadi şerefsiz.
Senin böyle kafana patlatırlar işte. Böyle olur.
İşte böyle.
Think no less, noob, think no less. Noob, think no less. Lan.
Sanki ben senden öndeyim. Levelde.
Hacı ben hızlıyım.
Level sen noobsun.
Öleceğim, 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 öleceğim. Oğlum bu ne?
Gel gel gel.
İnşallah.
Hile mi yaparım?
Biraderim için.
Oğlum, oğlum, oğlum ölecektim he. Sen de şunu öldürürüm ya. O kadar da güçsüz değiliz.
Abiciğim sen ne yapıyorsun?
Ne oldu lan?
Var bari.
Kılıçla dalma zamanı. Gelin lan buraya. Gelin oğlum. Gelin oğlum. Benim arkadaşlarıma sataşmanın bedeli budur.
Şey birisi yardım edebilir mi?
Gel lan buraya.
Lan.
Silmemişsin demişsin anlamam. Öldü.
Ölüyorum.
Sanki arkamda tam 19 yatıyor.
La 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 la.
Lan ne haber lan, ne haber? İbo ne haber? İyi misin? İbo da oyunda arkadaşlar, yanında doğdum bakın. Lan lan. Oğlum lan bu ne? Senin şu an ben de zombi oldum. Öldüm çünkü.
Sanki şimdi hazır mısınız? Hepiniz öleceksiniz bu zombi ordusu.
Abiciğim.
Arkadaşlar birisi arkadaşlık isteği yolladım, yanlışlıkla kabul ettim ha.
Abi.
Ama olsun, takipçilerimize biraz izin ver.
Ya öldüm ya.
Nubibo, ben de ölmüştüm.
Bye bye.
Beyler ben kaldım.
Şimdi Bulacık Oğuzhan'ı öldürme zamanı geldi. Neredesin Oğuzhan? Bu benim. Bu benim, bu benim, bu benim.
Nerede?
Öldürmeyin oğlum.
Kaç kaç kaç.
Oğlum ayıp edersiniz ha. Öldürmeyin beni, ayıp edersiniz. Öldürmeyin lan beni, öldürmeyin lan.
Yaktım lan.
Kaçamayız sanmayın. Öldürürüz herkesi. Yapamayız sanmayın.
Gelmeyin.
Yeni oyun, yeni oyun. Oğlum lan, önümde başladılar. Önümde başladılar lan. Ne bırakın benim peşimi lan.
Lan oğlum kendi alıyorsun. Neredesin lan oğlum, neredesin lan?
İbo kılıcın güzelmiş. Kıskandığında benim mi? Benimkisinden almış bak.
Hadi. Buralarda konuşma.
Kıskandı kıskandı, bak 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 bak.
Adlarım için. Kimsiniz oğlum?
Adamı kimseye
Oğlum canım azaldı benim ya. Oğlum sizin ağzınızı burnunuzu kırarım.
Adamın sırtından bıçaklarım. Adamın sırtından bıçaklarım.
Sonra
ağzını burnunu kırarım.
hadi gelin üçümüz takılalım. Oğlum lan bu ne? Oğlum çıktı. Kafanızı uçurturum lan.
Gelin lan. Gel gel gel.
Çekilin oğlum, çakılın çakılın.
Ben yine öldüm ya.
Nubibo.
Ya bile bile bile.
Yine son.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya sen ne yapıyorsun?
Hiç kimse benim arkadaşıma sataşamaz.
Ben de sana sataşırım.
Bu sen misin? Zıplaya zıplaya geliyor.
Ben de sana sataşırım.
Lan lan. Çekilin çekilin, ben oraya çıkar mıyım hiç? İbo bay bay.
Oğlum ben oldum.
Ben biliyorum ki zaten.
Neyse öbür el oynamaya çalışayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Zaten
Mega Tank Zombi. Neredesin lan sen?
Boss neredesin?
Burada burada.
Bıçak fırlatayım. Ay ne oldu abiciğim. Vur abiciğim ya vur.
Lan.
Zıplayın.
Lan. Olsan hilesini zıplayıp yapar. Oğlum lan yapma. Yapma, biz parkur mu oynuyoruz?
Nasıl yapıyor?
Oğlum parkur yapmıyoruz biz. Oo canımın hepsi gitti bildiğiniz.
Kapat kapat hileyi kapat. Zombi hileyi kapat kapat kapat. Kapat kapat.
Lan öldüm. Ölecektim.
Hile. Hile. Vallahi hile lan. Hile lan. Hile açmış hile. Hep bana saldırıyor. Hile hile.
Lan lan bana fırlatacaktı he. Ne yapıyorsun kardeş?
Ay.
Selamünaleyküm. Al senin kafan. <gasps> Canımın hepsi gitti. Canımın hepsi gitti bildiğiniz. Oğlum zıpla. Zıpla.
Ay benim de
Oğlum canım çok az.
Öldüm. Benim de canım çok az. Şu an kaçmaya çalışıyorum.
Aga yukarıdan kal.
Oğlum.
Ben öldüm.
Kanki ben kaçmaya çalışıyorum. Ben kaçmaya çalışıyorum.
Oğlum sen neredesin? Ben hile mi yaptım şu an çatının üstünde canımı dolduruyor.
Kanki bak şimdi. Arkandan zombi geliyor. Sakın ona vurma. Çünkü ben oyum. Bak ben buyum. Bak ben buyum. Oğlum buyum, öldürmem seni buyum. Oğlum o benim, o benim, o benim.
Mert. Mert kaç. Mert kaç.
Ya benim.
Mert kaç.
Oğlum zıplayan benim, zıplayan benim.
İbo kaç. Mert kaç İbo kaç.
Oğlum. Oğlum öldürme, öldürme.
Mert.
Oğlum.
Mert bir tek sen mi kaldın?
Galiba öyle. Bura Mert gücü.
Oğlum sen şimdi görürsün kim bu ben.
Oğlum ben tek kaldıysam bu boss'u öldüremem.
Ha.
Ben boss. Beni sinirlendirme. Ağzını burnunu. Aa!
Sen sinirlendin be. Gel lan buraya.
Tamam seni
Gel lan.
Gel lan buraya.
Gelin lan buraya. Hepinize ne?
Aşağıya, aşağıya, aşağıya.
Geliyorum lan, geliyorum oğlum. Geliyorum lan, geliyorum. Zombi olarak geliyorum.
Ne oldu? <laughs>
Çıkıyor lan koşuldu. Hileli zombi geliyor. Bakalım benimle başı çıkacak mı?
Hadi kazanmamız gerekli. Zombi büyük olsa.
Sen hangi zombiyle sataştığının farkında mısın?
Abicim. Oğlum. Oğlum sen yandın lan.
Ah ah ah. Nuplar.
Hangi zombiye sataştın?
Ver.
Nuplar mı? Kim nupmuş kanki?
Bu sen misin?
Ha? Bak öldürecek.
Oğlum ikinizin de clutch'la vurarım. Sonra ağlaya ağlaya evinize gidersiniz he.
Gel lan buraya. Kim o?
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Sizle mi uğraşacağız lan? Sizle mi uğraşacağız?
Aa, oğlum hadi. Lan yine öldüm ya.
Yes, ben kazandım.
Nuh.
Sensin Noob.
Sen öldün.
He, ben öldürdüm. Oyun bitti.
Yok ya canım. Ama yenemedik değil.
Arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Oğlum.
Bay bay.
Daha